Evet. Bugün Yendak ve Yalova'da Ekolojik Yaşam Derneği'nin birlikte yaptığımız faaliyetten yemek molası. Evet, ilginç bir olay oldu. Peşimize gelen köpeklerden bir tanesi de bazlamayı aldı, maşallah götürdü. Evet, harika bir gün. Arkadaşlar çerezi koymuşlar önüne. Tebrik ediyorum. Evet, ateşler yandı şu anda. Ateş.
Bura yeşil vadi gibi olmuş ya.
Evet.
Bak bakıyor ha, ben size diyeyim. Kapacak o ekmeği.
Evet arkadaşlar. Ahmet kardeşimiz bir şey söyleyecek mi acaba?
Gel buraya gel. Recep İvedik de yatıyor ya. Geceliğin köpek Hakikaten köpek kaçıyor.
Video mu çekiyorsun? Saçlarını şöyle düzelt Ahmet Bey. Hanımının yanı şık olan.
Evet, harika bir gün.
Gel. Kim olabilir?
Merhabalar.
Merhabalar.
Yani
Ömer kardeşimizle sohbet etmiştik zaten.
Evet abi, sağ olun.
Komutanımız da tebrik ediyorum komutan.
Aynen. Ben de Hamza.
Hamza.
O da öbür komutan.
Baksana Fisher.
Evet. Evet, başladı. Güzel hareketler. Bir daha devam edelim.
Arabada, arabayla gelmiş olsaydık olurdu da.
Sen onu Çanakkale'ye götürdün getirdin. Niye çağırmadın?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç kimse çaldırmadı. Araçtaydı.
Hayır, boş ver.
Metin kardeşimiz de maşallah adaşım sağ olsun. Bakıyorum hep çiçekle böcekle işi. Tebrik ederiz.
Başka siz de böyle topu yanında kamerayı arayacaksınız.
Evet, ben Evet.
Çay, çaylı, çaylı.
Çok güzel. Fazlamayı kaptırdınız ama sucuk duruyor. Evet, ateşimiz yanmış. Rehber kardeşimiz bugün sağ olsun bizlere destek verdi.
Evet.
Çok güzel bir köye geldik yine. Şimdi Bey, bundan sonraki etkinlikler daha güzel olacak. Yüzeceğiz inşallah.
Bundan sonrası evet öyle gözüküyor.
Bir de saçlarının dip boyası yapılacak.
Telefonum çalıyor.
Ya öyle saçma sapan dip boyası olmaz.
Evet, bu arkadaş benim elimde sanki yemek varmış gibi bakıyor.
Arkadaşlar müsaade ederseniz ben bir kiliseye gidip gelebilir miyim?
Evet, yeniden yaktığı ateşe doğru gidiyorum. Evet.
Derelerimiz akıyor. Şahane bir yer. Burası kilise mevkii. Karşı görünen tepede kilise tepe. Evet. Sağlıkçı arkadaşlarımız burada sağ olsunlar. Bizlere sağlık konusunda destek veriyorlar.
Her zaman.
Teşekkür ediyoruz. Özkan Artçı kardeşimiz İsmail ve ablamız. Evet. Çok güzel bir türkü geldi kulağıma. Evet. Kampın bayrağı. Değerli İhsan kardeşimiz İsmail Bey. Kamp alanına kurulan güzel bayrağımız. Buna saygı duyuyoruz. Ve Zeki kardeşimiz her zaman gibi ateşimizi hazırlamış. on beş dakika sonra kısmetse her şey mükemmel olacak. Arkadaşlar, gezenler var. Evet. Çeşmenin başında. Evet.
Ama çok güzel.
Afiyet bal şeker olsun.
Vallahi içiyorum zaten.
Evet. Evet, bugün harika bir etkinlik. Bir şey söylemek ister misiniz abla?
Her şey çok güzel.
Çok güzel. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Çok eğleniyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdilik bu kadar. Daha sonra. Evet. İsmail abi. İsmail abi. Şunu tutup beni de çeker misin abi? Tabii, tabii. Böyle bayrağa doğru tutuyor.
Tamam, videoda değil mi?
Ha, videoda. Bu arada ben de kendimi de
Evet başkanım. Evet başkanım. Kendini tanıt.
evet.
Kanyonda güzel bir gezideyiz.
Sakarya.
Harika bir görüntü.
Teşekkür ediyorum her şey için. Bütün katılan arkadaşlarımın hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. İnşallah bütün etkinliklerimiz böyle olur. Kardeşçe ve doğa severler adına ee, Yalova'dan gelen kardeşlerimize de buradan teşekkür ediyorum. Harika bir etkinlik. Ee, mevcutumuz şu anda altmış altı. Harika bir şey. Çok teşekkürler.
Devam ediyor musun? Ben bir şey soracağım ama kayıttayken soramam.
Buyurun.